Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün üç tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Selamun Aleyküm Pınar Hanım ve Hikaye Saati dinleyicileri. Benim de paylaşmak istediğim bir hikayem var. Ama böyle korkutucu, cinli bir hikaye değil. Yaşadığım gerçek bir olay. Adım Zehra, otuz bir yaşındayım. on bir yıldır evliyim. Adıyaman'da yaşıyorum. Bundan yıllar önceydi. Evliliğimin ilk yıllarında devamlı bir şekilde erken dönemlerde bebeğimi kaybediyordum. Ve bu beni psikolojik olarak kötü etkiliyordu. Şöyle söyleyeyim, kalp atışını bile duymadan bebeğimi kaybediyordum. Gelişme olmuyor diyordu doktorlar ve acı bir sonla karşılaşıyordum. En son kaybettiğim bebeğimden sonra annem beni aradı. Bir akrabamızın yanına çağırdı. Aklım dağılsın diye yapıyordu bunu. Neyse kalktım oraya gittim. Annem de orada ya da birlikte gittik, hatırlamıyorum o kısmı. Biz orada oturup kendi aramızda konuşurken kapı çalındı. Gelen adamın başında takkesi, üzerinde geniş bir kıyafeti vardı. Elinde birkaç dua kitabıyla bize derdimizi sordu. Annem benim durumumdan bahsetti. Ayrıca erkek kardeşim de işe gitmiyor, ailemi üzüyordu. Neyse adam dua etmeye başladı. Garip geldi hepimize bu durum. Adam bana üç ay içinde hamile kalacağımı, bu olaydan kimseye bahsetmemem gerektiğini söyledi. Seneye bu zamanlar bir erkek bebeğimin olacağını, ismini de Muhammed koymam gerektiğini anlattı. Ben de çok önceden rüyamda bir oğlum olduğunu görmüştüm. Ona İshak diye seslenmiştim. Başka bir kadın da oğluma İsmail diye seslenmişti. Bu rüyayı eşime anlatmıştım. İshak ismini büyüklerimiz söylemekte zorlanır. Oğlumuz olursa adı İsmail olsun demişti. Niyet etmiştik. Oğlumuz olursa adı İsmail olacaktı. Adama İsmail ismini niyet ettiğimi, oğlum olursa bu ismi koyacağımızı söyledim. Adam da ikinci çocuğun da erkek olacak.
Ona koyarsın o zaman dedi. Çok şaşırmıştım. Bu duruma anlam verememiştim. O zaman da Aralık ayıydı. Hava çok soğuktu. Hatta annem şimdi söylüyor. Adam üçüncü çocuğu da erkek olacak demiş. Ben bunu duymamıştım o zaman. Sonra adam para istedi. Annem cebini karıştırdı, yanına para almamış. Akrabamızın da durumu iyi değildi. Annem borç istedi, yok dedi. Ben de çantama baktım, ben de almamışım para. Hiçbirimizden para çıkmadı. Adama söyledik bunu. Baktı gerçekten yok, çekip gitti. Aradan zaman geçti. Ben de dediği gibi üç ay bu olayı kimseye anlatmadım. Olmaz herhalde diye düşündüm ama. Daha önce düşük yaptığım için gitmediğim yer kalmamıştı. En sonunda bırakmıştım her şeyi. Allah'a teslim oldum. Dua ettim. Allah'ım bize hayırlı bir evlat ver dedim. Kendimi üzmeyi de bıraktım. Olacakla öleceğe çare yok. Veren de alan da Allah dedim. Nisan ayı olduğunda günümün geçtiğini fark ettim. Yani adamın dediği gibi üçüncü ayın içinde hamile kalmıştım. Zorlu bir süreç geçirdim. Çok ağladım. Eşimle de yaşadığım sıkıntılar oldu. Bunlardan bahsetmek istemiyorum. Neyse zaman geçti. Aralık ayının ortalarında oğlum dünyaya geldi. İsmini de İsmail koyduk. Böyle böyle zaman geçti. Sonra İsmail büyüdü. İki buçuk yaşına girmişti. Bir Ramazan günüydü. Yine aynı adam kapıma geldi. Evimi de değiştirmiştim. Kirada zorlandığımız için babamın eski evine taşınmıştık. Ama ev kötü durumdaydı. İçinde fareler, sümüklü böcekler vardı. Çok zorluk çektim o evde. Adam elinde yine dua kitaplarıyla kapıma geldi. Sen bir çocuğun daha olsun istiyorsun dedi. Evet, uzun yıllar bebek sahibi olamayınca oğlum çok büyümeden bir evladım daha olsun istiyordum. Ama bunun için acele etmiyordum. Zaten bir evladım vardı. Onu seviyordum, kafama takmıyordum bunu. O zamanlar Ramazan ayıydı ve Ramazan ayı o yıl Mayıs ve Haziran aylarında geçiyordu. O adam tam olarak hangi gün geldi inanın bilmiyorum. Yine dua etti, aynı şeyleri söyledi. Seneye bu zamanlar oğlun olacak, adını Muhammed koy dedi. Sonra fitre parası istedi. Biz de üç kişiyiz. Eşim iki kişilik fitre çıkardı, biri kaldı. O zamanlar fitre parası yirmi T L'ydi. Ben de yirmi T L'yi adama verdim. Bu para bir fakirin eline geçmezse sorumlusu ben değilim. Size güvenerek veriyorum dedim. Adam da emin olun, bu para fakirin eline ulaşacak dedi. Sonra da gitti. Ben tabii şaşkınım, beklemiyordum bunu. Aradan yine biraz zaman geçti. Eşim il dışında çalışma kararı alıp hazırlığını yaptı ve gitti. Ben İsmail'le tek kaldım. Bu arada Ramazan ayından önce anneannem vefat etmişti. Aradan yirmi yedi gün geçti. Bayram bitmişti. Bu sefer de babaannem vefat etti.
Ben çok üzüldüm tabii. Devamlı Yasin okumaya, onların ruhlarına bağışlamaya başladım. Eşim de bu taziyeden sonra gitmişti. Yine zaman geçti. Kurban Bayramı geleceği vakit günümün geçtiğini fark ettim. Eşim yeni gitmiş sayılırdı. Bayram geliyor diye eve döndü. Ben de değişiklik olduğunu, galiba ikinci bebeğimizin geleceğini söyledim. Gerçekten hamile olduğumu öğrendim ve diğer yıl Nisan ayının Berat Kandili gününde ikinci erkek bebeğimi kucağıma aldım. Berat Kandili'nde doğduğu için ismini Muhammed Berat koymayı uygun gördük. İsmini kendi seçti dedik. Şimdi İsmail yedi yaşında okula gidiyor. Berat ise üç yaşını yeni bitirdi. Ev aldık, biraz borçlandık ama geçinip gidiyoruz. Benim de başıma böyle bir olay geldi. O adam kimdi bilmiyorum. Allah dostu muydu, Hızır mıydı, attı tuttu mu hiç bilmiyorum. Ama her iki olay da fazlasıyla garip. Gaybı ancak Allah bilir. Allah dilediğine gaybı bildirir ve o da gaybtan haber verir. İnanın bu olay yalan değil, yaşadığım bir olay. Buna benzer bazı şeyler daha yaşadım. Örneğin bazı zamanlar haberci rüyalar görürüm ve gerçekleşir. Bazı durumlarda içimden bir şey geçer. Bunu dilime dökmem ve yine o şey gerçekleşir. Kalp gözüm mü açık yoksa bazı şeyleri önceden hissediyor muyum bilmiyorum. Buna benzer durumlar çok oldu. Neyse uzatmayayım. Kanalınızı severek takip ediyorum. Tüm videolarınızı dinledim. Sesiniz gerçekten çok güzel. Başarılar dilerim. Hikaye Saati ailesine sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Merhabalar Pınar, iyi geceler. Seni rastlantı eseri tanıdım. Sesin, anlatma tarzın çok etkileyici. Ben sana yıllar önce büyük dedemin başından geçen trajikomik ve korkunç bir olayı anlatmak istiyorum. Karadeniz'i bilen bilir, dağınık bir yerleşim alanı vardır. Biz Trabzon Akçaabat Uçarsu köyündeyiz. Bizim köyde çok eski bir kahvehane var. Çok eskiden açılmış. Sonra bir şeyler rahatsız edince kahve kapatılmış. Şöyle diyeyim, şu an bile bizim köyle aşağı köy arası kırk dakikadır. Arabalar sadece sabah yedide merkeze iner, öğleden sonra üçte köye çıkar. Bu saatler dışında eğer işin olursa ya yürüyerek inmelisin ya da yoldan geçen arabalara rica etmelisin. Bir de düşünün, bu olay yıl bin dokuz yüz kırklarda gerçekleşmiş. O yaz büyük dedem fındık topladıktan sonra akşamüstleri kahveye gitmek için aşağıdaki köye gidermiş. Çünkü bizim köy yedi hanedir.
Cami ve kahve aşağı köydedir. Neyse büyük dedem yatsıdan sonra aşağıdaki köyden yukarı gelirken iki köy arasında şu anda hala kapalı olan bir kahve var. Oraya yaklaşmış. Bir bakmış bir düğün var. Karadeniz insanı olunca horona dayanamaz. Koşarak gitmek istemiş. Horona girmiş, ellerini havaya kaldırmış, kafasını yere bir indirip bakmış ki oynadığı kişilerin ayakları ters. Dedem o kadar çok korkmuş ki, çünkü iki köyün tam ortasında. Bizim eve de aşağıki köye de yarım saatlik mesafede. Öyle korkmuş, öyle korkmuş ki devamını babaannem şöyle anlatır. Büyük deden eve geldiğinde kanter içindeydi. Ne oldu diye sorduğumda sorma. Tam o kapalı olan kahvenin oraya bir geldim, bir grup horon oynuyordu. Dayanamadım, girdim horona. Kaptırmışım kendimi. Kafamı bir eğdim, ayakları ters onların. Önce dilim tutuldu. Sonra bildiğim duaları okudum, oradan kaçtım. Hala o kahve kapalıdır. Asla açılmadı. Açılsa da hiç kimse gitmez. Bunu babaannem anlatırken hep şöyle derdi. Muhtemelen onlar iyi varlıklardır. Kötü olsaydı bu deden eve değil mezara giderdi. Sürçülisan ettiysem affola, anlatırsan sevinirim. İkinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi üçüncü hikayemize geçelim. Selam Pınar abla. Ben açıkçası nereden başlayacağımı bilmiyorum. İsmimi söyleyemem. Siz bana Zeynep deyin. Benim de cinlere takıntım var. Dürüst olmak gerekirse onları seviyorum. Üç yıldır böyle işlerle meşgulüm. Hikayelerini gece gündüz dinliyorum. Şöyle ki bayağı bir bilgim var bu konularda. Ben sevgiye muhtaç bir çocuk olarak büyüdüm. Babam hep kızar, annem aşağılar ve döverdi. Bu yüzden bende gariplikler olmaya başladı. Ailemden nefret ettim. Sürekli sinirleniyorlardı, ağlıyordum, rahatsız oluyordum. on bir yaşımda kendimi öldürmeye çalışmıştım. Hayattan bıkmıştım. Anneme de bir şey anlatılmıyordu. Çocuk yaşta ne sorunun var derdi. Sonra öğrendim ki cinler insanlar sevgisiz olduğunda, üzüldüğünde, herhangi bir zayıf tarafı ağır bastığında onların içine giriyormuş. Bende de öyle olduğunu düşünüyorum. Hani cinler çabuk sinirlenir ya da rahatsız olur ya. Bende de aynı öyle. Neyse ki yakında namaza başlamayı düşünüyorum. En kısa zamanda kurtulacağımı düşünüyorum. Sadece bu değil. Dediğim her şey oluyor. Ne düşünsem aynısı çıkıyor. Bundan bir sene evvel bir şey oldu. O zamanlar astral seyahate çok meraklıydım.
Yatmıştım, uyumaya çalışıyordum. Gözlerimi kapattım. Kapatmamla kendimi tuvaletin önünde bulmam bir oldu. Rüyadaymışım ama her yere dokunabiliyordum. Sanki gerçekti. Önümden birileri geçiyordu, mutfak tarafından sesler geliyordu. Bir anda elim havada kaldı. Elimin üzerinde hiçbir şey yoktu ama bir şeyin dokunduğunu hissediyordum. Derken uyandım. Biraz sonra kıpırdayabildim. Elim meğer yastığın altındaymış. Hemen gözlerimi kapattım. Karanlıkta beyaz bir ışığa doğru gidiyordum. Bunu görünce bir daha uyanamam diye hemen kalktım. Kime anlattıysam inanmadılar. Ben de unuttum. Cinler için hep dua ediyorum. İnsanlarla pek iletişim kurduğum söylenemez. Onlar başka alem, ben başka. Hikayem bu kadardı. Umarım yayınlarsın. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah.